ABD merkezli The American Conservative dergisi Türkiye'nin bölgesel gücüne övgüler dizdi. Dergi bu durumun bölgede İsrail'in hegemonik özlemleriyle çeliştiğini dolayısıyla bir çatışmanın kaçınılmaz olduğunu yazdı.
Uluslararası dış politika odaklı The American Conservative dergisi Eylül-Ekim 2025 sayısında Türkiye'yi ele aldı. Türkiye'nin uzun vadeli oyunu başlığıyla yayınlanan makalede Türkiye'nin bölgesel gücüne vurgu yapıldı. Türkiye'nin NATO'nun en büyük iki silahlı gücünden biri olduğuna dikkat çekildi. Makalede Türkiye'nin PKK'yı askeri olarak yendiği ve bunun Suriye'deki dengeleri değiştirdiğinin de altı çizildi. Sık sık övgülerin yapıldığı makalede dikkat çekici başlıklardan biri de Türkiye'nin İsrail'le karşı karşıya gelme analizi oldu. Dergi İsrail'in hegemonik özlemler taşıdığını belirtti. Türkiye'nin de Suriye'nin kuzeyindeki yükselişinin Büyük İsrail hedefleriyle tamamen çeliştiğini vurguladı. Analizde bu durumun Türkiye ve İsrail'i kaçınılmaz bir çatışma rotasına soktuğuna dikkat çekildi. Dergi ayrıca Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın İsrail-İran arasında süren savaş sırasında söylediği "Barış istiyorsan cenge her zaman hazır olmalısın" sözünü de hatırlattı.
İletiyoruz.